Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tam da yaz tatili başlamışken, yazın keyfini çıkarıyorken yaz tatiliyle ilgili kelimeler öğrenelim. Summertime, yaz zamanı. Yaz tatilinde kullanabileceğiniz kelimeler şunlardır. Beach, kumsal. Sandcastle, kumdan kale. Ball, top. Flip-flop, parmak arası terlik. Goggles, yüzücü gözlüğü. Hat, şapka. Umbrella, şemsiye. Sunglasses, güneş gözlüğü. Float, yüzdürücü, yüzme kesesi. Towel, havlu. Vendor, satıcı. Deck chair, şezlong. Visitor, ziyaretçi. Sun, güneş. Sun cream, güneş kremi. Popsicle, buzlu dondurma. Ice cream, dondurma. Swimsuit, mayo. Shell, deniz kabuğu. Sand, kum. Pool, havuz. Lemonade, limonata. Tent, çadır. Campfire, kamp ateşi. Shorts, şort. Sandal, sandal. Picnic, piknik. Barbecue, mangal, ızgara. Firework, havai fişek. Vacation, holiday, tatil. Hot, sıcak. Fishing, balık tutma. Travel, seyahat etmek. Garden, bahçe. Bucket, kova. Grass, çim. Rest, dinlenmek. Ticket, bilet. Life jacket, can yeleği. Lifeguard, can kurtaran.
Starfish, deniz yıldızı. Cash, nakit para. Kite, uçurtma. Suitcase, bavul. Yazın kullanabileceğimiz kelimeleri öğrendik. Bunları bir kenara not alıp tekrar etmeyi unutmayalım. Şimdi kelimelerin aklınızda kalan kısmıyla test çözelim. Test time, test zamanı. Eğer verilen süre sizin için yeterli değilse her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Hazırsanız kelime bilgimizi test edelim.